Evet arkadaşlar, sürücü kursu başlangıç yerinde eğitimimize başlıyoruz. Sol tarafa sinyalimizi vererek yola çıkışımızı yapıyoruz. Dikiz aynaları mutlaka kontrol edilir. Yol müsaitse çıkışımız yapılır. Çektiğimiz güzergah sınav güzergahımızdır. Eğitimlerimiz Çakırlar bölgesinde hep bu parkurda yapılmaktadır. Kalkışlarda acele etmeden debriyaj kavramasını yaptıktan sonra uygun bir hızla kalkışımızı yapıyoruz. Şu anda gittiğimiz yolda altmış altmış beş kilometre hızımızla kontrol ederek bu hızda ilerlememizi devam ediyoruz.
Burada sağ sinyalimizi vererek dikiz aynasından sağdan gelen araç var mı diye kontrol ediyoruz. Yoksa şerit de müsaade ettiği takdirde sağ tarafa geçişimizi sağlıyoruz. Burada dönüş yapana kadar sinyalimiz hala açık kalacak. Eğer virajların başlangıcında kırmızı ikaz levhaları varsa bu levhalar mutlaka bir hız sınırı olduğunu ve virajın keskin olduğunu belirtir. Buradan itibaren artık sinyalimizi kapatabiliriz. İleride Batıkent Yeni Mahalle tabelasını gördüğümüzde sağa döneceğimiz için burada itibaren sağ sinyalimizi veriyoruz. Uyarı ikaz levhamız kırmızı olduğu için ve elli kilometre hız sınırı koyduğu için elli ve altında girişimizi yapıyoruz. Buradan itibaren sol şeride geçmek için sinyalimizi veriyoruz. Sol şerit müsaade ettiği takdirde yol boşsa geçişimizi sağlayıp sinyalimizi hemen kapatıyoruz. Bu yol bizi şu anda park parkurlarına götürmektedir. İlk parkurumuz L Park Geri Manevra Parkuru. Buradan itibaren sağ sinyalimizi vererek yol müsaade müsait olduğu takdirde sağ tarafa geçişimizi yapıyoruz.
Geri L dönme alanına yaklaşırken park edeceğimiz bölgeye gireceğimiz için burada yolu ortalayarak girmemizi, girmemiz önem arz ediyor. Yolu ortalayacağız. Park edeceğimiz bölüme geldiğimizde parkımızı sağlayacağız. L parkından çıktıktan sonra paralel parka doğru ilerliyoruz. Paralel parkımızı da tamamladıktan sonra bir sonraki parkurumuz olan geri geri gitme parkuruna doğru ilerliyoruz. Geri geri gitme parkuruna sağ sinyalimizi vererek koridora doğru girişimizi sağlıyoruz. Burada eğer son taraf boşsa en sonlara doğru ilerlemeniz uygun olacaktır. Bir sonraki diğer çalışan arkadaşlarınız da sıra beklemeye gerek kalmayacaktır. Geri geri gitme parkurundan sonra yüz metre ilerisinde burada görmüş olduğunuz yaya geçidi işaretinden sonra ani duruş parkurumuz vardır. Burada duralım komutuyla ani duruş komutu yapılır. Hemen dörtlüler yakılır ve tekrar kalk komutuyla devam edilir. Şu an biz devam ediyoruz.
İleride ışıklardan sağa doğru dönerek yokuş kalkış parkuruna doğru ilerliyoruz. Işığımız yandı. Buradan sağa dönüşümüzü sağlıyoruz. Sağa dönüşte yaya ışıklarına dikkat etmemiz lazım. Yayaya geç yanıyorsa mutlaka bizim durup beklememiz gerekiyor. Burada yaya kırmızı yandıktan sonra biz istikametimizde devam ediyoruz. Bu gittiğimiz güzergahta en fazla hız sınırımız ellidir. Kontrolsüz kavşaklarda mutlaka aracımızı yavaşlatmamız gerekiyor. Ani çıkabilecek araçlara karşı veya yol durumuna karşı, yoldaki çakıllara karşı aracımızı yavaşlatarak geçmemiz bizim için emniyetli olacaktır. Tümseklere yaklaşırken arabamızı frenle yavaşlatıp freni bırakarak aracın kendi hızıyla geçmesini sağlıyoruz. Bundan sonra gaz pedalına yine basıp yolumuza devam edebiliriz. Buradaki kavşaktan sağa doğru dönüş yapacağız. Sağa doğru sinyalimizi vererek ışıklarda bekliyoruz.
Burada ışıklarımız da müsaade ettiğinde tekrar yaya geçidinde yayamıza yeşil yanmakta ve burada beklemekteyiz. Evet, yayamıza kırmızı yandı. Yolumuza devam ediyoruz. Burada yokuş kalkış parkuruna gelmiş bulunmaktayız. Dubaları gördüğümüzde şu an yok, sınav günü olacaktır. Sağ tarafa doğru sinyalimizi vererek eğimli yol yazılarının bulunduğu bölüme geliyoruz. Şerit içerisinde durduğumuz için aracımızı burada durdurup vitesimizi boşalıyoruz ve hemen dörtlülerimizi yakarak arkadaki trafiği uyarıyoruz. Burada otuz saniye kadar bekletme süreleri bulunmaktadır. Bu süre tamamlandıktan sonra kalkış yapalım komutuyla dörtlümüzü kapatıp sol sinyalimizi vererek çıkışımızı yapıyoruz. Buradan itibaren hız sınırımız yine altmış altmış beş arasında aracımızı kullanabiliriz. Arkadaşlar, unutmayacağımız bir konu var. İyi şoför kendini her zaman iyi şoför olarak zanneden kişilerdir. İyi şoför başkasının hatasını yok eden kişidir. Herkes hata yapabilir ama bu hataları dikiz aynalarımızı sürekli kontrol ederek bu hataları kaldırarak hem onların hem kendimizin zarar görmesini engelleyebiliriz.
Buradan itibaren sola sinyalimizi vererek ilerideki göbekten U dönüşümüzü sağlayacağız. Burada aracımızın vitesini küçülterek kavşağa yavaş şekilde girişimizi sağlıyoruz. Buradaki kavşakta aracımızı birinci vites alıyoruz. Sağ tarafta yol müsait olduğu takdirde çıkışımızı sağlıyoruz. Arkadaşlar, böyle bir kavşakta dönerken sol şeride girmeniz her zaman sizin için avantaj olacaktır. Böyle bir kavşakta arkadan gelen araçlar özellikle yokuş aşağı geldikleri için ilerisini görememekte ve hızlı gelmektedir. Bu hızlı gelen araçlar size zarar vermemesi için sol şeritten başlayıp sağ şeridiniz müsait olduktan sonra sinyalinizi vererek şeridimize devam edebiliriz. İleride döneceğimiz kavşağı gördükten sonra sol şeride doğru sinyalimizi vererek geçiş yapıyoruz. Vites küçülterek ışıklara doğru yanaşıyoruz. Yeşil yanmış olsa bile ışıklardan hızlı geçmemiz hiç kimseye bir faydası yoktur. Bu sadece ani oluşabilecek bir hatalara karşı veya yanlış yapan sürücülerle kaza yapmamıza sebep olacaktır. Aracımız otuz otuz beş kilometre hızında yeşil ışıklardan geçiş yaptığımızda kimseye bir zarar gelmeyeceği eminim.
Yaya geçitlerinde yayalarımız varsa mutlaka öncelik onlarındır. Yaya geçidi olmasa bile her kavşakta yayanın önceliği vardır. Bunu her sürücünün bilmesi gerekir. Yol kenarlarında uygunsuz park eden araçlarımız olduğu takdirde bunlardan herhangi her şekilde araçtan ineceğini sürücünün düşünerek araçlara veya sürücülere bir kapı açma boşluğu vererek geçmeniz sizin için avantajlı olacaktır. Parkurumuzun sonuna doğru gelerek başladığımız noktada parkurumuzu bitiriyoruz. Hepinize hayırlı olmasını dilerim. Kazasız günlerde ehliyetinizi kullanmak dileğiyle. Özel Yeni Çakırlar Sürücü Kursu Usta Öğretici Uğur Tetik. Saygılar sunuyorum.